Çevirme başını bana bak. Sen bana bakmazsan ben yaşayamam. Sana söz verdim biliyorum. Sen yeter ki iyi ol, senden uzak duracağım diye söz verdim. Sana yaklaşmak benim lanetim oldu. Ama olmuyor. Olmuyor Nare. Ben bu lanete razıyım artık. Özkan için üzüldüm. Ama biz en olmazlarda bile sevdik birbirimizi. Benimle ol. Benim tek duam bu. Benimle ol.
Şahin hadi her şeyi geçtim. Acıyı geçtim, yası geçtim, insanları geçtim. Baban. Baban abimin katiliyse ben nasıl sana adım atacağım Şahin?
Yarın Cihan'la Suriye'ye gidiyoruz. Hamada'nın yeri belli oldu. Yakalayıp konuşturacağız. Babam eğer Bora'nın katili değilse senin karşına geleceğim. Vazgeçmeyeceğim senden. Babam Bora'nın katili değilse senden karım olmanı isteyeceğim.